Herkese yeniden merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomda sizler için narsistle olan ilişkinizde aşırı nezaketli davranışlarınızla alakalı ve bu davranışlarınızın size nasıl bir zarar verdiği hakkında ve bu örüntünüzle ilgili nasıl baş etmeniz gerektiğiyle ilgili bilgiler vermeye çalışıyor olacağım. Yani en çok narsistle olan ilişkilerde zarar gören kişilerin aşırı nezaketli olan insanlar olduğunu düşünüyorum. Aşırı nezaketli olmak, diğer insanlarla aşırı empati yapıyor olmak, diğer insanların sorunlarıyla alakalı çok fazla düşünüyor olmanız ve aynı zamanda onların problemleriyle çok fazla içselleştiriyor olup kendi ihtiyaçlarınızı ve isteklerinizi, kendinize olan değerinizi hemen ikinci plana koyuyor olmanız sizin narsistle olan ilişkinizde ciddi anlamda zarar görmenize neden oluyor. Neden neden oluyor? Çünkü narsistik yapıda olan kişiler genelde ben merkezci oluyorlar, empati yapmıyorlar. Diğerlerinin ne hissettikleriyle ilgili, ne ihtiyaçları olduklarıyla alakalı çok fazla bir sorgulama eğilimleri içerisinde olmuyorlar. Genelde sürekli kendilerini ben merkezci bir şekilde ön plana koyarak diğer insanları sömürme eğilimi içerisinde oluyorlar. Yani diğerleri kırılır mı, üzülür mü? Çok da fazla bunun muhakemesini yapmıyorlar. Yani çok fazla aşırı nezaketli olan insanlar da narsistik yapının sergilemiş olduğu davranışların tam tersi bir davranış örüntüsü içerisinde oluyorlar. Kendi ihtiyaçlarını, kendi bireysel özelliklerde istediği şeyleri çok fazla ön plana koymuyorlar. Koymadıkları için de narsistik yapıyla böyle anahtar kilit ilişkisindeki uyum gibi bir uyum gözüküyor. Yani bir tarafta çok fazla aşırı isteyen bir birey var. Diğerinde de o istekleri sürekli karşılayan bir yapı var. Bunlar bir araya gelince böyle birbirleriyle bütünleşebiliyorlar. Ama tabii bir yerden sonra narsistik yapılardan en fazla mağduriyet yaşayan kişiler kendi ihtiyaçlarını sürekli ikinci plana koyan ve aşırı nezaketli davranışlar içerisinde olan ve böyle bir kişilik özelliğine sahip olan insanlar bu yapıdan çok fazla sıkıntı yaşıyorlar, zarar görüyorlar ve yoğun bir hayal kırıklığı içerisine giriveriyorlar. Eğer siz de bu videoyu izliyorsanız muhtemelen sizin de arka planda aşırı nezaketli olma gibi bir davranışsal kişilik özelliğiniz oluyor olabilir. Özellikle arkadaşlar, yani neden bu kadar çok aşırı nezaketlisiniz? Bu aşırı nezaketli olmayı nereden öğrenmiş olabilirsiniz? Ve bu aşırı nezaketli olma durumunuza eşlik eden ne gibi uyum bozucu şemalarınız oluyor olabilir? İsterseniz bunlarla alakalı kısaca bilgiler vermeye çalışıyor olayım. Yani kişilik özelliklerimiz, birden fazla etki mekanizması var üzerimizde. Bunlardan bir tanesi genetik faktörler, yani doğuştan getirmiş olduğumuz özelliklerimiz çok etki edebiliyor. Diğeri yaşantılarımız, anne babamızın tutumları, doğduğumuz, büyüdüğümüz ortamda bu kişilik yapımızı etkileyen önemli özellikler arasında. Yani bu mizacımız, doğuştan getirdiğimiz özelliklerimiz ve yaşantılar sonrasında bir takım kişilik özelliklerimiz meydana geliyor. Ve bu özelliklerle biz dünyada kendi varlığımızı ona göre şekillendirmeye çalışıyoruz. Aşırı nezaketli olan insanların da böyle bir çocukluk dönemlerine baktığımız zaman genelde empati yapmak durumunda bırakıldıkları bir aile ortamında büyütülüyorlar. Yani annesi ya da babasından bir tanesi ya da her ikisi böyle yoğun sorunlar içerisinde kaldıkları bir duruma maruz kalıyor bu çocuklar. Anne babanın o belki depresif hissiyatlarını ya da kaygılı problemlerini içselleştiriyorlar ve o sorumluluğu üzerine alıyorlar. Yani onlarla çok fazla aşırı empati yapmak zorunda kaldıkları bir aile ortamında büyütülüyorlar. Yani bir çocuk olarak ihtiyaçları çok fazla önemsenmiyor ya da görülmüyor. Ve hep kendi ihtiyaçlarını, kendi sorumluluklarını kendi başına yapmaya çalışan bir çocukluk dönemi geçiriyorlar. Yani bu aşırı empatik olan insanlar. Yani hani ben şunu istiyorum, bunu yapacaksınız ya da işte bunu yapmak zorundasınız gibi. Yani böyle bir çok dediğim dedik tarzda bir çıkış yaptıklarında genelde anne babaları tarafından suçlu hissettiriyorlar. Yani işte biz bu kadar sorunlar yaşarken bu kadar işte biz çok canımız yanıyor, üzülüyoruz, sıkıntılar yaşıyoruz. İşte sen kalkmışsın, işte böyle şeyler istiyorsun gibi. Hani bunu dolaylı yoldan vicdanınıza oynayarak böyle bir ortamda büyütülüyorsunuz. Yani bunları aldığınız zaman da yine yetişkinlik döneminde sanki kendi ihtiyaçlarınızı ön plana koyduğunuz zaman çok kötü bir şey yapmışsınız gibi ya da yani diğer insanları çok zor durumda bırakmış da onları çok büyük bir kötülük yapmışsınız gibi yoğun bir vicdanen rahatsızlık duygusu içerisinde kendinizi buluveriyorsunuz. Halbuki yani ihtiyaçlarınızı söyleyebilir, bunları isteyebilirsiniz, bunlar için çaba gösterebilirsiniz, arkasında durabilirsiniz ama yani çocukken öğrendiğiniz bu davranışlarla alakalı bir takım kalıplar olduğu için burada kendi ihtiyacınızı ön plana koyduğunuz zaman ve bu ihtiyacınızın giderilmesiyle ilgili çok fazla ısrarcı olduğunuzda kendinizi içten içe suçluluk duygusu içerisinde bulma ihtimaliniz oluveriyor. Yani bu suçluluk duygusu da sizin kendi ihtiyaçlarınızdan hemen geri planda, geri adım atmanıza neden oluyor. Yani ben şunu istiyorum, benim için bunu yapacaksın ya da benim ihtiyacım bu yönde dediğiniz zaman karşı taraf üzüldüğünde ya da oradaki o yapamama gibi bir çaresizlik durumun içerisinde size bunu yansıttığında siz o ihtiyacınızdan kolayca geri adım atıveriyorsunuz. İşte narsistik yapıda en büyük farklılık bu olduğunu düşünüyorum. Narsistler geri adım atmıyor. Karşı taraf ister üzülsün, ister kırılsın, ister hüngür hüngür ağlasın. Yani onun için ihtiyacı neyse, istediği neyse karşı taraftan onu sökerek alıyor.
Ne olursa olsun. Yani karşı taraf ister intihar etsin, ister şey olsun. Yani bu konuda yani çok da böyle duygusal bir bağ kurmuyor. Yani tamamen kendi ihtiyacına odaklı bir şekilde ilişkilerini yönetmeye çalışıyor. Yani sizin de işte orada en küçük bir üzüntü durumu içerisinde olduğunu karşı tarafı gördüğünüz zaman hatta mimiklerden anlarsınız ya. Yani karşı tarafın üzüntüsünü, kırılmışlığını böyle o kadar çok bu kasınız gelişmiştir ki hatta gereksiz fazla gelişmiştir yani bu kasınız. Hemen orada küçücük bir mimik ifadesi, böyle yüz ifadesindeki değişiklik olduğu zaman karşı tarafın üzüntüsünü çok iyi anlarsınız. Ve onu çok iyi anladığınız için de karşı tarafın üzülmesiyle alakalı vicdanen kendinizi yoğun bir şekilde suçlu hissetmenizden dolayı hemen ihtiyacınızdan kolayca vazgeçiverirsiniz. İşte yani böyle olduğu için de narsistik yapı sürekli sizin ihtiyaçlarınızı yok sayarak manipülatif bir şekilde bunu yapabilir, kendisini üzgün gösterebilir, acındırabilir ya da yani sürekli kendi ihtiyaçlarını ön plana koyduğu zaman bu giderilmediğinde yine bununla ilgili bir üzüntü hissedebilir, sizi suçlayabilir, sizin yüzünüzden olduğunu ifade edebilir. İşte tam olarak burada siz sürekli veren konumunda olursunuz. Yani sürekli karşı tarafın ihtiyaçlarını, isteklerini gideren ve aşırı da nezaketli bir tarafınız varsa kendi ihtiyacınız için çok böyle dik duruş sergileyemeyen bir yapıda oluyor olursunuz. Bu da bir yerden sonra sizin tükenmenize, yorulmanıza, çok ciddi anlamda böyle depresif bir ruh haline de kaymanıza neden olan bir böyle kangren olmuş bir ilişkinin içerisinde bulmanıza neden oluverir. Yani burada arkadaşlar aslında bu aşırı nezaketli olma durumunuza eşlik eden uyum bozucu şemalardan bir tanesi kendini feda şemasıdır. Daha önceki videolarımda şemalarla alakalı birçok videodan bahsettim. Burada da tekrar yeniden sizler için, bu videoyu ilk defa izleyenler için kısaca bahsedeyim. Kendini feda eden kişiler, kendini feda şeması olan insanlar çocukluk döneminde genelde ailesine karşı, işte kardeşlerine karşı kendisini feda ettiği bir ortamda büyütülmüştür. Ve kendisini feda etmediğinde, kendi ihtiyaçları için bir şeyler yaptığında bu ortamda suçlanmış, değersizleştirilmiş ya da vicdanen böyle kötü hissettirilecek bir tepkiye maruz kalmıştır. Ya da kendini feda etmedi diye o sevgi çocuktan çekilmiş olabilir. Yani kardeşine bakmak istemediğini söylediğinde direkt anne babası ya da o sevgiyi kimden alıyorsa o sevgiyi hissedememe durumuyla cezalandırılmış olabilir. Yani bakmazsan o zaman biz de seninle ilgilenmeyiz ya da seni sevmeyiz gibi. Yani burada ikinci bir daha temelde bir şema varlığını sürdürüyor aslında. Duygusal yoksunluk şeması.
Yani koşullu bir ortamda sevildiyseniz eğer, koşullara bağlı, işte bu koşullar da iyi bir çocuk olduğunuzda, düzgün bir çocuk olduğunuzda, ihtiyaçlarınızı sürekli kendisi karşılayan bir çocuk olduğunuzda, sevildiğiniz bir ortamda böyle bir yapınız gelişme ihtimali yüksek olmuş olabilir değerli arkadaşlar. Tabii bunun genetik özellikler, mizaç özellikleri de çok etki ettiğini düşünüyorum bu şemanın gelişmesine. Ama şu anda elimizdeki mevcut veriler daha çok çocukluk yaşantılarının bu şemayı güçlendirdiğini, bu şemanın ortaya çıktığını bize gösteriyor. İşte bu yaşantılara bakacak olursak koşullu bir ortam, ihtiyaçların yok sayıldığı ve anne babanın böyle o çocuğun ihtiyaçlarını giderebilmek için sağlıklı bir ruh hali, bir potansiyel güçlü bir enerji içerisinde olmadığı bir ortamda gelişiyor. Yani anne baba depresif ya da işte bir takım sorunlar yaşıyorlar ekonomik anlamda ya da farklı problemler ve çocuk burada sürekli anne babayla empati yapmak zorunda bırakılıyor. Yani hani sürekli onlarla, onların ruh halleriyle hasbihal oluyor. Onlara iyi gelmeye çalışıyor, onların sorunlarını çözmeye çalışıyor ve aynı zamanda yine kendi sorunlarını kendi başına çözmeye çalışıyor. Çünkü anne babası bu noktada çocuğa yeteri kadar destek olamıyorlar, yardımcı olamıyorlar. Burada çocuk tarafımız tek başına kalmayı ve tek başına sorunların üstesinden gelmeyi öğreniyor. Bir başkasından istemek, başkasından ihtiyaçlarını talep etmek, bir başkasından böyle sonuna kadar o ihtiyacı için savaşmak, yani bunlar çok fazla o yetiştirildiği ortamda gösteremiyor. Yani bu kası çok fazla gelişmiyor. Böyle olduğu için de yetişkin olduğunuzda genelde ihtiyaçlarınızı kendi kendinize karşılarken kendinizi buluyorsunuz. Yani bir başkasından bir şey istemek, bir başkasının sizin için bir şey yapmasını beklemek çok zor oluyor. Yani benim için şunu yap diyebilmeniz çok böyle zorlandığınız bir şey oluyor. O yüzden yani narsistik yapıdan da böyle bir şey istemediğiniz için narsistin bu yapısını, ben merkezci yapısını çok fazla göremiyorsunuz değerli arkadaşlar. Yani o aşırı nezaketli olmak, kendi ihtiyaçlarınızı, kendi sorunlarınızı kendiniz çözebiliyor olmanız, narsistle olan ilişki içerisindeyken o alma verme dengesini çok da fazla farkına varamıyorsunuz. Çünkü siz genelde ilişkilerinizde hep veren taraf olduğunuz için ve diğer insanlarla kurduğunuz, eğer narsistik yapısı olmayan kişilerle de hep bir arada olduysanız eğer, genelde bu karşılıklı bir şekilde kendiliğinden ayarlanabiliyor. Yani karşınızdaki de vicdanlı birisi ise, empatik birisi ise sizin o verdiğiniz o davranışlarla alakalı, o işte karşı tarafın ihtiyaçlarını giderme ile ilgili yaptığınız davranışlarınızla ilgili bunu görüyor ve ona göre size bir karşılığını veriyor. Yani sen bunu bana yaptın, ben sana bunu yapıyorum gibi, hani böyle açık açık değil de yani bunu ayarlayabiliyor karşı taraf. Eğer sizin gibi empatikse, vicdanlı bir insansa. Ama işte narsistik yapıda böyle bir vicdan durumu çalışmadığı için Karşı tarafla empati kurabilme gibi bir kasları olmadığı için ve bunu yapmak istemedikleri için siz orada genelde kullanılıyorsunuz. Ta ki bunu ne zaman fark ediyorsunuz? Böyle bayağı artık vere vere enerjiniz kalmadığı zaman artık dank ediyor size. Yani bir kere de benim istediğim olsun ya deyip ya bu niye benim bir kere benim istediğimi yapmadı ki deyip böyle bir yerde artık öfkelenmeye başladığınızda ancak bunu fark etmeye başlıyorsunuz. Ama o zaman da iş işten geçmiş oluyor. Yani iş işten geçmiş oluyor derken yani ilişkide bayağı zaman harcamış oluyorsunuz. İşte eğer evliyseniz çoluk çocuğa karışmış oluyorsunuz. Ne bileyim bayağı onun için işte maddi olarak yatırımlar yapmış olabiliyorsunuz. Yani hani oradan dönebilmek de bayağı böyle bir geri adım atabilmek de o ilişkiden çıkabilmek de sizin için böyle bayağı riskli bir yüzleşmeniz gereken bir karar oluyor. Ama eğer ki yani ilişkinin ilk başlarında biraz daha alma verme dengesine dikkat ettiğiniz bir yapıda oluyor olduğunuzda yani böyle bir ilişkinin içerisinde çok fazla derinleşmiyorsunuz. Yani oradan ayrılıyorsunuz. Diyorsunuz ki ya ben de ihtiyaçlarım var, benim de ihtiyaçlarım var ve bunu karşı taraftan istiyorum. İstemek de benim en doğal hakkım dediğiniz zaman narsistik yapı bunu yapmadığında diyorsunuz ki ya bu çok da karşılıklı olan bir ilişki değil deyip o ilişkide çok fazla derinleşmiyorsunuz yani. Ama işte bu alma verme dengesiyle alakalı kendi ihtiyaçlarınızı çok fazla önemsemediğiniz durumlarda böyle bir yapıda kendini feda gibi bir şemanız varsa verirken çok düşünmüyorsunuz. Yani bu karşılıklılığı olur mu olmaz mı? Yani karşıdan da bana böyle bir destek gelir mi gelmez mi gibi bir sorgulamanız olmuyor. Çünkü bu çocukluğunuzdan beri otomatikleşmiş bir davranışsal örüntü arkadaşlar. Yani böyle öğrenmişsiniz ilişki kurma biçimlerini. Yani verdikçe ya da karşı tarafın ihtiyaçlarını giderdikçe kendinizi o ilişkide bu şekilde kurulacağına inanmışsınız. Yani bunun doğru olduğuna, bunun bu şekilde olması gerektiğine inanmışsınız. Ama işte narsistik yapıda ne yazık ki böyle olmuyor. Yani narsistlerin en önemli ihtiyaçlarından bir tanesi sınırdır arkadaşlar. Yani ya orada aşırı verdiğiniz zaman ya da verme davranışları yaptığınız zaman karşı taraftan da bunu istemeniz gerekiyor. Yani bu sizin en doğal hakkınız ve ihtiyacınız. İstemediğinizde narsist orada sınırını bilmiyor. Yani istedikçe daha çok istiyor. Yani bir yerde orada dur diyebilmeniz gerekiyor. Ağlasın, sızlasın, canı yansın, ne bileyim yani hani gözyaşı döksün. Yani buradan etkilenmemeniz gerekiyor. Yani bu eğer etkileniyorsanız, karşı taraf üzülüyorsa, gözyaşı döküyorsa, yani sizden bir şey istediği için onu yapmadığınızda Hatta mesela çocuklarla da anne baba olarak çocuklarla kurulan ilişkilerde de ben bunu çok net gözlemliyorum. Yani özellikle sınır koyma becerilerinde kendini feda şeması olan anne babalar çok zorlanıyorlar. Yani çocuğun orada ağlaması, böyle hani ajitasyon yapmalı durumlarıyla ilgili hemen o sınırlarla ilgili çok gevşeyiveriyor bu anne babalar. Çünkü orada sanki çok kötü bir şey yapmış gibi hissediyor. Yani sanki çocuğa böyle çok ciddi bir zarar vermiş gibi düşünüyor ve çocuk da bu özelliğini kullanıyor anne babasının. Yani o vicdanen kötü hissediyor olmalarını kullandıkları zaman da bu narsistik yapıyı aslında farkında olmadan pekiştiriyor değerli arkadaşlar. Yani hepimizin narsistik özellikleri var bu arada. Yani sadece narsistik kişilik bozukluğuna ait değil. Ama sadece narsistik kişilik bozukluğu olan insanlar bunu dış dünyaya sağlıklı bir şekilde değil, patolojik bir şekilde yansıtıyorlar. Yani orada diğer insanlarla empati yapmıyorlar, frenlemiyorlar. Yani öfke patlamaları yaşayabiliyorlar istekleri olmadıklarında, böyle onların arzuları yerine getirilmediğinde. Ama yani tabii ki de bizim de o narsistik özelliklere sahip olmamız gerekiyor. Ve şöyle çok ilginç bir taraf da var arkadaşlar. Yani kendini feda eden insanlar kendi ihtiyaçları çok fazla ön plana koymadıkları için bunu yapan birisini gördükleri zaman bundan etkilenebiliyorlar. Yani hani siz kendi ihtiyaçlarınızı çok ön plana koyamıyorsunuz. Ama bir bakıyorsunuz narsistik birey, yani ilk başlarda özellikle kendi ihtiyaçlarını çok güzel ön plana koyabiliyor, isteklerini ifade ediyor. Böyle diğerlerinden ihtiyaçlarını alıyor falan. Yani bu size böyle çok çekici geliyor. Vay be, hani ya muazzam bir özellik, hani çok güzel, çok iyi yapıyor falan gibi hani size iyi gelebiliyor. Ama sonra yani bununla ilişki kurduğunuzda aynı şeyi size yapmaya başlıyor. Sizden çekiyor, çekiyor, çekiyor ve bu size sevdiğiniz baştaki o çekici gelen özellik bir yerden sonra sizin tükenmenize ve artık böyle depresif hissiyatlar içerisinde kalmanıza neden oluveriyor. Umarım sizler için aydınlatıcı ve farkındalık oluşturucu bir video olmuştur değerli arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz eğer çok teşekkür ediyorum. Videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.